İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yeniliklerle sizlere karşısındayım Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncusu Türk oğlundan karizmatik oyuncu at navruzdan güzel paylaşımları kanalımda sizler için video halinde yayınlıyorum yayınımı da devam edeceğim Umarım beğenirsiniz Arkadaşlar videolarımı Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı abone olmayı unutmayın lütfen Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Şimdilik benden bu kadar olsun hoşçakalın